Katılmak istiyorsanız eğer. Hay Sevim Hanım, teşekkür ederim. Sesiniz gayet iyi geliyor demiş. Ecrin Hanımcığım, birazcık o zaman sizin telefona gir çık yapabilirsiniz. Mustafa Bey de ses iyi demiş. Sağ olun. Ay, teşekkür ederim. Gir çık yaparsanız hemen bir atın kendinizi yukarıdan, sonra tekrar girin. Akşamları böyle kısa da olsa bir toplanıyoruz. Şimdi çok güzel bir çalışma yapacağız. Biraz böyle hareket yapacağız. Ancak çok rahatlatıcı bir çalışma olacak. Şey de söyleyeyim. Yoğun bir program var. En yakını 17'sinde bir meditasyonumuz var. Çakralara yolculuk, asansör meditasyonu. Asansör böyle tek tek dolaşacağız çakraları. Onun haricindekiler de Instagram'da belirttiğim için şimdi ayrıca tek tek söylemeyeyim. Kalpler geldi. Tek tek söylemeyeyim. Instagram'dan çalışmaların, lansmanların gün ve saatine bakabilirsiniz. Katılmak istediklerinizi. Instagram'a yükledim onları. Hadi. Şimdi ufak bir çalışma yapalım. Gece daha böyle yumuş yumuş olalım diye. Omurgamız dik olsun. Bu arada bu çalışmaları, yani hepsini eklemiyorum. Ancak eklediklerimi de WhatsApp grubumuza özel. WhatsApp grubumuzun da chat linki şu an hikayelerde var. YouTube'a yüklüyorum. Ancak sadece WhatsApp grubumuzun izleyebileceği şekilde yüklüyorum. Yani özel bir bağlantıyla yüklüyorum. WhatsApp grubumuzda da olursanız, videoları da izlerseniz, kaçırdığınız videoları, bildirim zilini açarsanız Instagram'da ben böyle habersiz <laughs> habersiz geçebiliyorum. Habersiz geçtikçe de size bildirim gelmiş olur telefonunuza. Şimdi omurgamız dik. Hem omurgam dik hem de rahat olmak için sırtımı bir yastıkla destekliyorum. Olur mu? Ayaklarım yere bassın. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İlk önce hafifçe sağa doğru çevireceğim boynumu. Lütfen zorlama. Hiçbir harekette kendimizi zorlamıyoruz. Bir bak bakalım. Nereye kadar hiç zorlanmadan rahat bir şekilde çeviriyorsun. Şimdi tekrar hizaladım. Bu sefer aynı şeyi öbür tarafa doğru yapacağım. Tekrar çevirdim. Şöyle hiç zorlamadan rahat şekilde nereye kadar çeviriyorum diye bakıyorum. Yalnız yine de omuz hizasını, yani baktığınız çok rahat gidiyorsunuz ama omuz hizasında geçmesin arka tarafa doğru, olur mu? Hani rahat yapabiliyorum diye <laughs> şöyle bir 360 derece döndürmeyeyim. Hafifçe öbür tarafa da denedim. Şimdi ellerimi kenetliyorum. Olur mu? Başımın arka tarafına, şuraya. Şimdi Arkaya doğru hafifçe bir baskılama yapıyorum. Ellerimle de öne doğru destek verdiğim için aslında yine aynı hizada kalıyorum. Yani başım ne arkaya doğru gelecek, ne arkadan çok ittireceğim, bastıracağım, ne de öne doğru gelsin. Aynı yine zaten hani dik durmuştuk ya, omurgamız dikti. Aynı hizada duruyorum. Şimdi gözlerimi sağ çapraz yukarıya alacağım. Aldıktan sonra konuşmayacağız. Ben de konuşmayacağım. Olur mu? O esnada katılanlar <laughs> varsa diyecek ki bunlar ne yapıyor sus pus şekilde. Konuşmayacağız. Zihni mümkün olduğunca burada tutmaya çalış. Yani bulunduğun yerde kendinde tutmaya çalış. Zihne çok bir şey getirmemeye çalış. Mümkün olduğunca nefese odaklanacağız. Dikkatin kaymasın, odan kaymasın. Kalabildiğimiz kadar, yani tabii ki çok uzatmayacağız. Ancak bir süre sağ çapraz yukarı bakar vaziyette ve nefese odaklı olarak, ben de senin dikkatini dağıtmamak için o esnada konuşmayacağım. Lütfen odağın kendinde, gözün sağ çapraz yukarıda ve odağın aynı zamanda nefesinde. Çok yavaş, çok sakin alıp ver lütfen, olur mu? Çok rahatlatıcı bir egzersizdir. Mümkün olduğunca katılmaya çalış lütfen. Ve evet, bir donma oldu. Hah, düzeldi. Evet, harekete geçtim ve sağ çapraz yukarıya doğru bakmaya başladım ve hadi başlıyoruz. Ben de susacağım. Ben de odağımı nefese yönlendireceğim. Ve şimdi alıp bırakmaya başla. Derin güzel nefesler. Burundan al, burundan bırak. Ve yavaşça odağımı karşıya getirdim. Şimdi çok kısa bir gözlerimi kapatıp dinlendireceğim. Kapat gözlerini. 1, 2, 3, 4 ve tekrar açtım. Şimdi aynı şeyi sol çapraz için yapacağım. Gözlerimizi kırpmayacağız demiş miydim? Demedim muhtemelen.
Mümkün olduğu kadar kırpmamaya dikkat edelim, olur mu? Çok kendini kasma, amacımız bu vaziyette mümkün olduğunca rahatta olmak, sakin olmak ve çok yavaş nefesler almak, çok yavaş şekilde vermek. Ve tekrar öbür tarafa başlıyoruz. Sol çapraz yukarıya baktım bu sefer ve hadi. Ve yavaşça karşıya aldım gözlerimi. Kapattım. 1, 2, 3, 4. Ellerini serbest bırakabilirsin. Şimdi en başta yaptığımız hareketi tekrar yapacağız. İlk önce sağ tarafa doğru yine bir boynumu çeviriyorum. Bir nefes hemen orada kaldım. Bıraktım nefesi. Tekrar karşıya geldim. Şimdi öbür tarafa tekrar çevirdim. Zorlama lütfen. Bir nefeste burada kaldım. Aldım yavaşça ve çok sakince burundan bırakıyorum. Senin dikkatini yeterince kendine ve nefesine verebilmen için ben de seninle çalışmayı yaptım. Çünkü konuşmadım. Bazen yönlendiriyorum, bazen belki daha iyi konsantre olabilirsin diye ben de susuyorum ki mümkün olduğunca nefesine ve kendine yönel diye. Bu zihin beden dengesi için özellikle gece saatlerinde yapabileceğimiz çok güzel çalışmalardan bir tanesiydi. Ne zaman kendini rahatlatmak istersen, zihnini rahatlatmak istersen yapabilirsin. Göz kaslarımızı bu arada fark etmesen de çok çalıştırdık. Ellerimizi şöyle bir ovalım ovalım ovalım, en iyi göz kaslarını dinlendirmek için hareketlerden bir tanesidir. Avuçlarımı tam göz çukurlarına gelecek şekilde hafifçe temas etsin. Olur mu? Avuç içinle çok minik bir temas. Burada tekrar nefese geçiyorum. Nefesi izlemeye geçiyorum. Mümkün olduğunca yavaş, sakin, tüm kapasiteni dolduracak şekilde nefesler alıp bırak lütfen. Ellerinin sıcaklığını hisset, tenine temasını hisset avuçlarının.
Ve bir nefes daha mümkün olduğunca sakin ve yavaş şekilde aldım. Bütün vücuda attım, bütün hücrelerime ulaştığını hissettim ve hareketten çıkıyorum. Akşam saatleri için uygulayabileceğimiz çok güzel hareketlerden bir tanesiydi. Yine kısacık bir buluşma yaptık. Bunlara katılmak istiyorsan bildirim zilini, Instagram bildirim zilini açabilirsin. Ben canlı yayına geçtiğimde sana da bildirim düşecek. Bazı yayınları da, bazı çalışmaları da WhatsApp grubumuza özel olacak şekilde Yaşam Çiçeği bilgilendirme. Benden de size kalpler, kalpler geliyor. O şekilde şey yapıyorum. Rica ederim İnci Bora. Umarım güzelliğiyle gelmiştir. Yumuş yumuş, umarım yumuş yumuş, biraz yumuş olmuşuzdur. Akşam bu saatlerde özellikle yatak öncesi faydası olur. Sorularınız varsa hemen şöyle bir biliyorsunuz bakıyorum yorum ekleden yazabilirsiniz. Benden de size kalpler. 16'sın 17'sinde meditasyonda buluşuyoruz. Instagram'dan yapacağız meditasyonu. Şöyle gözüm hala şeyde, sorunuz var mı diye. O zaman Sevim Hanımcığım, rica ederim, katılımınıza sağlık sizin de. Ecrin Hanım, ay çok sevindim, çok sevindim. Siz de harikasınız. Bu tür çalışmalara katılıyorsunuz, buradasınız. Siz de harikasınız. Ay Yıldız Hanımcığım da geldi. Nefes egzersiz grubumuzdan Yıldız Hanımcığım. Yıldız Hanımcığım, biz çalışma yaptık bile. <laughs> Kısa bir çalışma yaptık. Ama çalışmayı yaptık bile. Bunu da eklerim olmazsa. Hem nefes egzersiz grubumuza gönderiyorum hem WhatsApp grubumuza gönderiyorum. O YouTube özel bir YouTube linkiyle, yani sadece siz o bağlantıyı alabildiğiniz için o çalışmayı görebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Ay kalpler kalpler gelmeye devam ediyor. Benden de size kalpler, sevgiler. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay Yıldız Hanımcığım, sevgiler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi geceler.